Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere şahane bir tarifim var arkadaşlar. Fener balığı yapacağız. Köz biberli, mantarlı, sarımsaklı efsane bir lezzet. Bu şekilde denemeyenler varsa ilk fırsatta denesinler derim. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen yapımına geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. 3 adet kapya biberimiz var burada. Onları közmatiğe koydum. Ocağın altında hızlı bir şekilde yaktım. Böyle delikler açtım. İkişer tane hepsinin üzerinde. Onları çevire çevire şimdi pişiriyorum. Közlenmesini sağlıyorum. Közlendikten sonra görüşelim. Şimdi burada yeteri kadar mantarımız var. Güzelce yıkadım. Kabuklarını soydum şu şekilde. Şöyle yaptığınız zaman bakın soyuluyor arkadaşlar. Size de göstermek için bir tanesini böyle ayırdım. Güzelce kabuklarını soydum. Şimdi onları bir yandan doğrayalım. Bir yandan da tavamızın içine şöyle atalım. Çok minik minik doğramayacağım. Şöyle önce ikiye doğrayalım. Onu da şöyle 3'e 4'e bölerek. Mantarlar çünkü piştiği zaman küçülüyor. Onun için çok ufak yapmayalım. Şimdi bunları hiçbir şekilde yağ koymadan şöyle sularının salmasını ve çekmesini bekleyeceğim. Daha sonra sıvı yağını, tereyağını, tuzunu, baharatlarını koyacağım. Onun için şimdi iyice sulanmasını bekliyorum arkadaşlar. Mantar bayağı su salıyor çünkü. Mantarlarımız gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şimdi içerisine şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı koyuyoruz. Şöyle biraz da tereyağı koyacağım. Tereyağı şu kadar koyuyorum çünkü balıkları pişirirken de tereyağı atacağım içine. Çok fazla da yağlı olmasın. Şöyle bunları yağımızla çevirelim. Bir yandan da tuzumuzu, karabiberimizi atalım. Şöyle Bir çay kaşığı kadar tuzumuzu buraya atalım. Balığımıza da atacağız. Onun için orantılı atmaya özen gösterelim. Karabiberimiz de. Bu da tamam. Mantar karabiberi çok seviyor. Onun için çok yakıştığı için ben de mantarı, karabiberi fazla atıyorum. Şöyle biraz çevirelim. Yakmayacak şekilde. Birkaç diş de sarımsağımız var. Hepsini koymak zorunda değiliz. Şöyle biraz da ağza gelecek şekilde ocağımızı kısalım, yanmasın. Sarımsaklarımızı buraya atalım. Bu arada biberlerimiz közlendi. Kabuklarını gördüğünüz gibi temizledim. Kapya biberlerin. Farklı bir lezzet tattırmak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer biberleri közleyerek yaptım. Kabukları ağzınıza gelmesin diye. Bu şekilde de deneyebilirsiniz. Çünkü eğer közlemeden yaparsanız kapya biberler piştikten sonra kabuk kabuk oluyor içinde. Onu da çok sevmiyorum. Onun için bu şekilde yapmayı uygun gördüm bugün. Şöyle gördüğünüz gibi 3-4 tane sarımsaklarımızı da şöyle atalım. Onları da şöyle çevirelim. Lezzetli bir tarif olacak. Eminim arkadaşlar. Bu şekliyle denememiştim. Fener balığını her seferinde farklı farklı yapıyorum. Geçen sefer yaptığımda tereyağı, karabiber, soğan, sarımsak o şekilde yaptım. Öyle lezzetli olmuştu. Şimdi sebzeli yapmak istedim. Arzu ederseniz bu şekilde bunları kavurup sonra da fener balığını da diğer tavada kavurduktan sonra ikisini birleştirip güzelce bir güveç kabına koyup üzerine kaşar peynirli fırına verebilirsiniz. Kaşar koymayacağım ben bugün. Şimdi bunlar altını biraz kısalım, yakmayalım. Evet, biberlerimizi de şöyle doğrayalım.
Bunlar nasıl olsa pişti. Onun için mantarlar piştikten sonra atıyorum içerisine. Onları şöyle bir çevireceğim sadece. Biberlerimizi de şöyle içerisine atalım. Altını kısmıştım. Şimdi açtım iyice. Bunları biraz böyle kavurduktan sonra kenara alacağım. Diğer tavamızda gördüğünüz gibi fener balıklarımız var. Onları yıkadım. Balıklarımız çok güzel ayıklamış gördüğünüz gibi. Ben suya tuttum sadece. Süzülsün. Onları da ayrı bir tavada yapacağım. İkisini sonradan birleştireceğim. Mantarımızı bu tarafa aldım. Ben de diğer ocağımızı yaktım. Üzerine tavamızı koydum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı koyalım. Şimdi burada balıklarımızı pişireceğiz. Çok az da sıvı yağ koyuyorum. Tereyağımız yanmasın diye. Şimdi içerisine balıklarımızı ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle koyalım. Altını iyice yaktık. Ara ara şöyle sallayarak tavamızı mis gibi lokum kıvamında pişirelim. Biraz tuzumuzu atıyorum bu esnada. Yine bir çay kaşığı kadar. Buna da karabiberimizi ilave edelim. Bu da isteğinize göre ne kadar arzu ederseniz o kadar atabilirsiniz. Bu da yeterli. Mantara da attım çünkü. Bir çay kaşığı kadar da toz kırmızı biber atıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Az sonra biraz da kekik ilave edeceğim. Bu arada tavamızı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi pişti. Daha fazla yakmayalım. Az sonra çünkü bu ikisini buluşturacağız.
Evet, artık yeterince pişti. Şimdi ikisini buluşturma zamanı geldi. O arada ben şöyle kekimi de koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar kekik attım. Şimdi tavadaki mantarlarımızı, közlenmiş kapya biberlerimizi şöyle atalım. Hepsi bir arada. Güzelce bir harmanlansınlar. Bu şekilde denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu kırmızı kapya biberler köz halindeyken çok değişik bir tat veriyor balıklarınıza. Evet, bugünlük de tarifimizin sonuna geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir fener balığı yaptık sebzeli. İnşallah beğenerek izlemişsinizdir. Beni buraya kadar izleyenlerden ufak bir emoji, bir kalp, yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız bundan sonraki tariflerimden de ilk siz haberdar olursunuz. Unutmadan bir şey daha ilave etmek istiyorum arkadaşlar. Eğer mantar kullanmak istemiyorsanız fenerleri pişirirken iki ayrı tava kullanmanıza gerek yok. Mantarlar sulandırır diye ben balıkları ayrı ayrı tavalarda pişirdim ve sonradan buluşturdum birbirleriyle. Onun için önce tavanıza tereyağınızı ve sıvı yağınızı koyun. Güzelce fenerleri içine koyup kavurun. Ondan sonra da sarımsaklarınızı, köz kırmızı biberlerinizi de koyduktan sonra şöyle bir çevirin. Ve üzerine kapağını kapatın. Kısık ateşte güzelce pişirin ve afiyet olsun. Bu da size bir dipnot olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.